Bekir Hazar, Batı Yancıları. Libya 49 milyar varil, Çad 1,5 milyar varil, Tunus 0,4 milyar varil, Suudi Arabistan 267 milyar varil, Irak 153 milyar varil, Suriye 2,5 milyar varil, Birleşik Arap Emirlikleri 98 milyar varil, Bahreyn 0,1 milyar varil, Kuveyt 101 milyar varil. Toplam 672,5 milyar varil. BP Enerji'nin 2017'deki raporunda günümüzdeki petrol rezervlerini aktaran rakamları böyle anlatıyordu. Bahsettiğimiz ülkelerin toplam 672,5 milyar varillik petrol rezervi 1908 yılında Osmanlı sınırları içinde yer alıyordu. Sultan Abdülhamit Han, petrolün geleceğin dünyasında nasıl önemli olacağını caddelerde at arabalarının koşuşturduğu bir dönemde görmüş ve hazırlıklara başlamıştı. Sömürgeci ve kan emici Batı'nın çakallar gibi saldıracağını da biliyordu. Petrol için savaş çıkarıp bölgeyi kan gölüne çevireceklerinin de istila planlarının da farkındaydı. O yüzden haritalarını çıkardığı petrol bölgelerinin tamamını şahsi mülkiyeti üzerine geçirdi. Toprak kaybedilse bile petrol tarlalarına kimse dokunamayacaktı. Akbab Batı bu hamleyle kahroldu, delirdiler, çılgına döndüler. Ellerindeki tüm medyayla saldırdılar o büyük insana. Hasta adam Kızıl Sultan dediler. Ancak medya saldırıları yetersiz kalıyordu. Başka çözüm lazımdı. Olmuyordu, halledemiyorlardı. Kuduran Akbaba Batı'nın imdadına yerli işbirlikçiler yetişti. Her türlü çözümü dışarıda arayan kafalar vardı bu ülkede. Batı hayranıydı onlar, İttihatçı deniyordu bunlara. O piyonları sürdüler sahaya. Tıpkı bugünkü gibi devletine saldıran hastalıklı ruhlu insanlarla koca imparatorluğa şah çekildi. Yapılan her projeye, reforma, kalkınma hamlesine, esere karşı çıkan, dalga geçen, itibarsızlaştırmak için kendini yırtan hainlerdi bu maşalar. Abdülhamit Han'ın petrol araştırmalarıyla da dalga geçtiler. Hiç durmaksızın saldırdılar. En sonunda Yahudi ve Ermeni müttefiklerle saraya indirmeye geldiler ve hallettiler. İlk işleri o petrol bölgelerini padişahın şahsi mülkiyetinden çıkarmak oldu. Ardından da koca imparatorluğu aralarında İngilizci, Almancı Mason diye bölünerek savaşa sokarak parçalara ayırdılar. Eğer Abdülhamit Han, İttihatçı, Batıcı, muhalif bu işbirlikçiler tarafından indirilmeseydi ne olacaktı? Osmanlı ayakta kalacak, BP Enerji'nin 3 yıl önce hazırladığı rapora göre dünyadaki petrol rezervlerinin tam %40'ına sahip olacaktık. İmparatorluğumuz dünyanın süper gücü olarak tüm kararlara imza atacaktı. Batı önümüzde diz çökecekti.
Ancak dediğimiz gibi batıcı kafalar sıkıştığında beni kurtarın diye yabancı elçiliklere sığınan hainler, İttihatçı muhalifler sayesinde o Abdülhamit Han bu ülke tarih kitaplarında Kızıl Sultan diktatör diye okutuldu. İmparatorluğu parçalayan, dünya petrolünün tam %40'ını batıya peşkeş çeken yabancı elçilik sığıntıları da kahraman olarak işlendi beyinlere. Bu ülkede Cihan İmparatorluğu'nun kurucusu Osman Gazi Han'ın türbesinin kapısına bile kilit vuruldu yıllarca. Çağ açıp kapatan Fatih Sultan Mehmet Han'ın dahi kapatılmış türbesini ziyaret edemedi torunları senelerce. 1960 yılına kadar Abdülhamit Han'ı ziyaret de yasaktı. Türbesi o yılda açıldığında bir türbedar bile tayin edilemedi uzun süre. Bakımsızlıktan kapısına kilit vuruldu. İnsanlarımız düne kadar caddeden geçerken uzaktan ruhuna Fatiha okuyabildi. Bu İttihatçı, batıcı kafalar yüzünden. Bugün baktığımızda enerji konusunda dünyaca ünlü uzmanların hazırladığı raporlar taşıyor her yerde. Gerçek savaş Ege ve Karadeniz'de yaşaracak. Çünkü orada Karun'un gibi doğal gaz ve petrol rezervi var diye haykıran uzman çok batıda. 1990'larda NASA ve Sovyet uzay raporlarında Türkiye doğal gaz ve petrol denizleri üzerinde oturuyor diye haritalar çıkarıyordu adamlar. Bugün Türkiye o haritalar üzerinde tamamen yerli ve milli imkanlarla, son teknolojilerle doğal gaz rezervlerine ulaştı Karadeniz'de. İttihatçı kafaların muhalif torunları ayağa kalktı. İtibarsızlaştırmak için yırtınarak birbirleriyle yarışa girdiler. Akla hayale gelmeyecek cümlelerle saldırdılar. Doğalgaz bulmamıza sevinemediler, olamaz mümkün değil nidalarıyla sıraya girdiler. Onlara göre biz yapamazdık, üretemezdik, bulamazdık. Montajlanmış kafalarında bu sadece BATI'nın başarabileceği bir işti. Doğal olmayan gaz gibi bir yerlerden fışkırmaları bu yüzden. Şu anda en büyük korkuları içlerinden geçirdikleri ya doğruysa sorusu. Bu onlar için büyük kabus. Dünya petrolünün %40'ına sahip çıkan, kanla aldık kanla veririz diyen Abdülhamit Han'ın türbesine kilit vuran kafaların torunları hala bir şeyi fark edemiyor. Bugün artık Osman Gazi Han'ın da türbesi açık. Bu devlet 2,5 sene önce restore ederek Abdülhamit Han'ın türbesini de ziyarete açtı. Karadeniz doğalgazının üzerinde de onun için Fatih rüzgarları esiyor. Bekir Hazar.